Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan BİM 3 Mart 2023 kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. İlk sırada Paşabahçe Buket altılı kase, 10 cm ürün, 69 lira. Borcamdan kare tepsi, 4100 cc, 109 lira. Okyanus Home tek fiyat mutfak ekipmanları, her biri 16,50 Türk Lirası. Kapaklı çelik saklama kabı, 20 cm ve 2,4 litre kapasiteli, 79 lira. Keramika üçlü desenli baharat takımı, 109 lira. Paşabahçe madlen tatlı tabağı, 15'e 15 santim, 79 lira. Glass Innav'dan borosilikat fincan seti, 140 milim, 55 lira. Renkli dörtlü kaşık seti, 12,50 Türk Lirası. Çok amaçlı organizer sepet, 3 litre kapasiteli, 14,50 Türk Lirası. Paşabahçe 3 katlı villa patiseri saklama kabı, 89 lira. Yine Okyanus Home'dan çift baskılı kepçe altlığı, peçetelik, 24,50 Türk Lirası. Okyanus Home patates dilimleyici, 7,50 Türk Lirası. Naturelove 5'li bambu mutfak gereçleri, 5'li set 59 lira. Hobby tek fiyat ürünler, farklı boyutlarda saklama kapları, kaseler, sıkacaklar, görseldeki ürünler her biri 9,50 Türk Lirası. Kaşıklı yoğurt, mama kabı, 500 ml kapasiteli, 16,50 Türk Lirası. Sütyen yıkama topu, 9,75 Türk Lirası. Temizlik seti, 85 lira. Kadınlar için küçük cüzdan, 10'a 7 santim, 47,50 Türk Lirası. Kili süzgeç, 21'e 23 santim ve 2,4 litre kapasiteli, 37,50 Türk Lirası. Kumtel'den XX Large Fast Fryer, 8,5 litre iç hacmi var, 1800 Watt gücünde, fiyatı 2599 lira. Fakir Lucky Dik süpürge, 800 Watt gücünde, 649 lira. Yine Dietsu 32 inç HD Android LED TV, 2399 lira. Dietsu 50 inç UHD Android LED TV, 5599 lira. Kumtel çift yönlü ısıtıcı, 399 lira. Kadınlar için omuz çantası, 13 cm 21 santim boyutunda, 85 lira. Kuklav'dan gıda saklama poşeti, 12'li, 39,50 Türk Lirası. Yine kadınlar için cüzdan var, 17'ye 9 santim bu da, 59,50 Türk Lirası. Telefon çantası, 19'a 10 santim, 64,50 Türk Lirası. Letoon marka kadınlar için sneaker spor ayakkabı, 38 ve 39 numaralarda, 249 lira. Kadın yumuşak dokulu ev giyimi, büyük bedenler, 199 lira. Kadınlara büyük beden eşofman altı, 79,50 Türk Lirası. Elif ve arkadaşları temalı tek kişilik lastikli çarşaf set, 100'e 200 santim, 159 lira.
Erkek büyük beden eşofman altı, 79,50 Türk Lirası. Yine kadınlara büyük beden kapüşonlu tunik, 99 lira. Erkek kapüşonlu sweatshirt, büyük bedenler, 169 lira. Elif ve Arkadaşları temalı tek kişilik nevresim seti, 160'a 220 santim, 249 lira. Kadın triko yelek, 2X large beden, 149 lira. Futbol oyunu, 24 santime 36,5 santim, 69 lira. Elif ve Arkadaşları ikili puzzle, iki farklı puzzle'den oluşuyor, 45 lira. Dinozor Çağı kitapları, 7 lira. Todizo kutu oyunu, 29,50 Türk Lirası. 0-6 yaş yayınları kalemli yazoçisil kitapları, 22,50 Türk Lirası. Elif ve Arkadaşları hafıza oyunu, 32 parça, 45 lira. Oyuncak kılıç kalkan seti, 52 cm, 24,50 Türk Lirası. Artcraft kinetik oyun kumu ve kamyon seti, 47,50 Türk Lirası. Hot Wheels ikili arabalar, 54,50 Türk Lirası. Hot Wheels'ten fırlatma seti, 64,50 Türk Lirası. DC mini karakterler, 19,50 Türk Lirası. 1-3 Mart kataloğu bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki fırsat kataloğunda görüşmek üzere, hoşçakalın.